Türkiye, değişim ve dışa açılma vizyonunu sürdürmek ve büyümek istiyordu. bin dokuz yüz doksan üç yılında bu ülkenin sorunlarını kavramış, geçmişini bilen ve geleceğe yeni bir vizyonla bakmayı amaçlamış bir medya grubu doğdu. Türkiye'nin değişim arzusuna paralel olarak demokrasiye inandı, katkı yaptı. Samanyolu Televizyonu yayına başladığı günden bu yana hem teknolojik donanımı hem de yayıncılık birikimiyle mevcut medya içerisinde kendisine seçkin bir yer edindi. Seviyeli dili, demokrat duruşu, toplumun her kesimini kucaklayan ve birleştiren yayın politikasıyla takdir topladı. iki bin üç yılında kazandığı Diamond Star ödülü, kalitesi ve etik değerlere bağlılığı sayesinde verildi. Samanyolu Televizyonu, toplumun her kesiminden insanların merakla ve beğeniyle izledikleri dizileri, aktüel programlarıyla Türkiye'nin önde gelen kanalları arasında yer almayı başardı. Bugün Samanyolu Televizyonu dizileri dünya ülkelerine pazarlanıyor ve ilgiyle izleniyor. Samanyolu Yayın Grubu, inanç ve milli değerlerimizi, gelenek ve modernizmi kuşatarak aktaran Mehtap Televizyonu'nu yayın hayatına katarak, inancımıza, kültürümüze, milli ve manevi dünyamıza dair seçkin ve özgün bir bakış sunmayı başardı. Türkiye'nin demokratikleşme çabalarına paralel olarak kurulan Samanyolu Haber Televizyonu, dinamik, cesur ve kuşatıcı haberciliğiyle zor bir misyonu yüklendi. Gerçekleri çekinmeden dile getirdi. Çocukların ekrandaki kılavuzu Yumurcak Televizyonu, kaliteli yayınlarıyla Samanyolu Yayın Grubu'nun başarılarından birisi olarak yayın hayatına devam ediyor. Yumurcak Televizyonu, uzman pedagog ve eğitimcilerin denetiminde hazırlanan programları, çizgi filmleri ve çizgi dizileriyle yeni nesilleri geleceğe hazırlıyor. Samanyolu Yayın Grubu iki bin on yılında toplumsal barışa ve kardeşliğe katkı amacıyla cesur bir adım atarak Türkiye'nin ilk çok dilli ve Kürtçe televizyon kanalını Dünya T V'yi yayına başlattı.
Haberleri, yorumları ve manşetleriyle büyük ilgi gören Samanyolu Haber nokta com'un yanı sıra Türkiye'nin ilk internet platformu Küre T V'yi faaliyete geçiren Samanyolu Yayın Grubu, gördüğü ilgiyle öncü ve yenilikçi politikasının başarısını kanıtlamış oldu. Türkiye'de ilk kez kullanılan motion capture tekniğiyle gerçekleştirilen Allah'ın Sadık Kulu Barla adlı film, çok uzun bir emek ve prodüksiyonun sonucu ortaya çıktı. Vizyonda milyonlarca seyircinin beğenisi ve takdiriyle izlendi, gişe rekorları kırdı. Samanyolu Yayın Grubu'nun medya dergisi olarak yayın hayatına başlayan Kehkeşan Dergisi, hem seviyeli perspektifi hem de iPad uygulamasıyla ilgi görmeyi başardı. Güvenli alışverişin adresi olarak kurulan Tuna T V'de büyük ilgiyle karşılandı. Samanyolu Televizyonu bugün Orta Asya Cumhuriyetlerinden Afrika'ya, Amerika Birleşik Devletleri'nden Avrupa'ya uzanan bir yayın ağıyla dünyaya sesleniyor. Amerika stüdyolarından yayın yapan Emmy ödüllü programlarıyla Ebru T V, İngilizce ve Almanca yayın yapan Ebru Almanya, Azerbaycan'da yayın yapan Hazar Televizyonu büyük ilgiyle izleniyorlar. Ayrıca Ebru Afrika, S T V Avrupa ve S T V Amerika yayınları da bu yayın ağıyla hizmet sunuyor. Milli değerlerimizi seslendiren Burç F M, gündemi cesurca yorumlayan Samanyolu Haber Radyo, gönül dünyamızın sesini aktaran Radyo Mehtap büyük ilgi görüyor. İnternet üzerinden yayın yapan Dünya Radyo, Azerbaycan'da sevilerek dinlenen Hazar F M ve Burç F M, ülkeler arasında barış ve dostluğu pekiştiriyorlar. Samanyolu Yayın Grubu'nun Erbil'de kurduğu Devran Radyo, kardeşlik mesajıyla yayınına devam ediyor. Kuruluşundan itibaren büyük düşünen, toplumsal sorumluluğu ilke edinen, değerlerimizi, ilkelerimizi reytinge feda etmeyen Samanyolu Yayın Grubu, geleceğimizi kurmak adına yorulmayacak, yeniliklerine, öncülüklerine devam edecek. Vizyonu, birikimi, kalitesi ve dünyayı kucaklayan yayın ağıyla Samanyolu Yayın Grubu artık bir global marka olmanın onurunu ve sorumluluğunu taşıyor. Samanyolu Yayın Grubu, Türkiye'ye güveniyor, dünyaya sesleniyor.